Arkadaşlar. Burası Kahramanmaraş Binboğa Dağları. Ufuklara kadar çıktık. Değil mi lan deli? Tabi o da yoruldu, ben de. Hala kar. Bunlar kar arkadaşlar. Fazla şey yapamıyoruz çünkü kayıp aşağı doğru iniyor. Tehlikeli. Demin düşüyordum zaten. Gel lan deli. Sen de kayan da seni de tutamam. Bundan sonrası da bulutlar zaten. Bir dağların zirvesinde karlar var. Mükemmel. Deli oğlum susadı tabi, karlara girdi. Birazdan kaynak sularından kana kana içeceğiz inşallah. Müthiş bir yer. Kuş sesleri ve doğa. Huzur. Başka bir şey değil. Daha yukarı çıkamıyoruz. <laughs> Çünkü bitti. Tabi biz de bittik. Herkese selam. WhatsApp'tan mesaj atan arkadaşlar, telefona bakamadım. Kusura bakmayın çünkü çekmiyor. Herkese böyle bir atmosfere bırakın İstanbul'u, büyükşehri, huzur burada. Dünyayı gezeceğim. Oğlum. Bu da bizim deli oğlumuz. Böyle dağlarda görev yapıyor. Kimine göre kangal, kimine göre değil. Ama Tina babası hem de kangalın. Yani öyle internette değil. Bu köpek bu dağlarda görev yapıyor.